Selamün aleyküm. <laughs> Evet, Süper Garipler'in 34. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bunlar nereye kaçtı? Hala anlamadım. Nereye kaçtılar? Kesin var ya, Homeland'den kaçmamışlardır. Süper Garipler dünyasında. O yüzden ben şimdi gidip onları bulmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Güle güle. Uf, ah, bıcırık. Kaçacağımı mı sandın? Ha? Bu ses de ne? Ha? Karanlık Lord? Ha? <laughs> Army? Hı? Kafam karıştı. <laughs> Kafanın karışmasına gerek yok. Çünkü yazık kafana. Ah, beni ah. Ah. Şerefsizler. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Geber lan. Geber. Hayır. Ölmeyeceğim. Çünkü siz öleceksiniz. Seni gebertmem gerekiyormuş zaten. Gebertmem. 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 Gel buraya, gel buraya. Seni en baştan beri gebertmem gerekmiyormuş. Ah. Pikachu, canlan. Ha? Ne oldu bıcırık? Bir sorunumuz var. O sorunu derhal halletmeni istiyorum. Olamaz. Pikachu. Hehe. Ben de buradayım. Olamaz. 3 kişiler abi, ne yapacağız? Ben bir yıldır biliyorum. <laughs> Ola, su geliyor. <laughs> İşte bu. Evet, ne yapacağımızı buldum. Ne yapacağız Army? Onları suyla boğacağız. Başka ne yapabiliriz ki? Başka yapacak bir şey yok. Ben bir taktik biliyorum.
Evet. İşte burası bizim evimiz biliyorsunuz ki. Yani Army'nin ayrılması bizim için çok büyük bir zarar verdi. Nasıl bir zarar bu Bıcırık? Ne zararı biliyor musun? Artık dünyayı düzeltemeyeceğiz. Çünkü Army'den aldığım güç bir süresi var. Toto bana süreli vermiş. Süresiz verseymiş onun hatası. Evet, onun hatası biliyoruz da. Toto'ya gideceğim. Toto bana yardım edecektir. Evet, işte bu. Ama bir plan biliyoruz, değil mi? Evet, biliyoruz. Hadi bakalım uygulayalım. Evet. Buradan saklanacağım. Kamuflaj olacağım burada. Bekle bir kamuflaj olalım. Evet, kamuflajım şu an. Evet, ben nerede kamuflaj olsam aha şurada olurum. Ah, siyah. Siyah kulağım. Ah. Kuyruğum olamaz. O zaman şurada saklanak. Army kamuflaj olsana. Nerede olacağım? Bilmiyorum ama sen orada saklan o zaman. Geldiklerinde var ya paramparça edeceğiz onları. Tamam. Evet, ben Toto'ya gidiyorum hadi. Toto, Toto. Efendim. Sana bir şey söylemem lazım. Evet. Buyurun. Ya senin verdiğin su gücü süreliymiş. Süreli mi? Aa, nasıl ya? Army bir şeyler yapmış olmalı. Aynen. Çünkü ben süresiz vermiştim sana. Army herhalde direndi o güce. Direndi. Evet. Ama başaramadı. Çünkü sen bir daha verecek misin? Bu sefer hiçbir şey yapamayacak. Süresiz veriyorum. Evet, tamamdır. Çok teşekkürler. Neredesiniz lan? Çıkın ortaya. Çıkın. Neredesiniz? Nerede lan bunlar? Görünmüyorlar. Lan oğlum ha? Nereye dokundum ben? Ha ya şeymiş ya. Gerizekalı. Ha? Army değil mi lan o? Evet, Army. Ha, karanlıkta ortada bas.
Nerede? Ha? Nerede lan o? Siz de gördünüz mü? Lan? Şu mu? Aha bu. Evet. Çünkü yastık. Şuna baksana. Beyaz gösteriyor. Bu. Bu. Aa, belli oldu. Şimdi seni ben paramparça etmezsem. Şu Army şimdi. Hackleme sistemi başlasın. Olamaz. Aa! Evet. Gücüm tekrar bende. <laughs> Bıcırık şimdi ne yapabileceksin ha? Aa, bu planı nasıl yaptınız? Çok kolay olmadı. İki şöyle. Aa, bir şöyle. Aa. Bir de böyle. Oh, ne oldu? Olamaz. Army hackledi gücümü. Olamaz, nasıl hackler? Bu imkansız. Hiçbir savunma giremez. Hack bile. Girmiş işte. Nasıl girdiyse. Of, olamaz. Nasıl hackledim ama? Gördün mü? Gördüm gördüm. Muhteşemsin. Hehe. Sağ ol. Şimdi nasıl yok edeceğiz onları? Galiba bir yolunu buldum. Nedir o? Galiba hani ben şey yapmıştım ya. Ne yapmıştın? Ya o şey. Hani bir hainlik yapmıştım ya. Ha evet, şu hainlik olayı. Ha evet. Şimdi onu tekrar oynatacağız. Onu oynatacağız. Sen de o zaman Bıcır'ı mahvedeceksin. Ben diğerlerini de inandıracağım. Yani şunları oradalar yine. De tamam. Hadi bakalım plan başlasın. Bıcırık nerede? Lan Bıcırık nerede kaldı ya? Pikachu sen biliyor musun? Bilmiyorum lan, bu Bıcırık nerede? Ben de bilmiyorum. Buralarda bir yerde olmalı. Az sonra gelir. Şerefsiz, şerefsizler. Ah. Ulan gene çaktılar tokadı. Yedim yere. Bravo sana, çok iyi bir iş başarmışsın. Ama ne yapabilirim? Adamlar güçlü. Benim bir hatam yok. Tamam, senin bir hatan yok da. Adamlar güçlü diyorsun, güçlü. Onları nasıl durdurabiliriz? Bilmiyorum Toto. Bir şey bilsen şaşarım. Merhaba. Ha? Army? Army olamaz. Git buradan git.
Merak etmeyin. Sadece işinizi bitirmeye geldim. Geçin bakalım. Evet. Evet. Görev başarılı. Ha? Ne oluyor lan? Olamaz, yapma. Ha? Lan pis. Lan git şuradan. Olamaz. Lan. O. Bir kavga. Ha? Olamaz. <laughs> Hayır. Ha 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 ha. İşte böyle. Olamaz. Ne yaptın sen? <laughs> İşimi yaptım. Army gel. <laughs> Sen bunu nasıl yedin ya? Nasıl? Sen koskoca bir çocuksun. Nasıl yersin bunu? Koskoca değil. Küçük. Ha tamam. Hain Army. Hain. Nasıl korkup da kaçtı ama? <laughs> Evet. Korkup da kaçtı. Aynen öyle. Hadi bakalım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.